Konuşulması da beni çok rahatsız ediyor. Neden?
Türkiye'de aynı anda otuz ilde birden gerçekleştirilen Küçük Millet Meclislerinin Ocak ayı toplantılarının gündeminde Türkiye'nin son on yılı konuşulacak. Bodrum Küçük Millet Meclisi de dört Ocak Cuma günü saat on yedide Bodrum Belediye Meclis Salonu'nda gerçekleştirilecek toplantıda hem bu genel konuyu hem de yerel olarak Bodrum'un son on yılını değerlendirecek. Bu konuda bir açıklama yapan Bodrum Küçük Millet Meclisi girişimcisi Ayhan Ongun şunları söyledi. Her ay düzenli olarak yaptığımız bu toplantılar bir anlamda vekil müvekkil buluşması şeklinde geçmektedir. Her ayın ilk cuması saat on yedide Bodrum Belediye Meclis Salonu'nda yaptığımız bu toplantılarda tüm Türkiye'de faaliyet gösteren küçük millet meclislerinden giden öneriler dikkate alınarak ortak bir konu işlenmekte, ayrıca her meclis bir de yerel bir konuyu gündeme almaktadır. Bizim bu ayki genel konumuz Türkiye'nin son on yılı ana başlığında ekonomi, eğitim, dış ilişkiler, sağlık gibi alt başlıklardan oluşmaktadır. Bu gündemle ilişkili olarak yerel konu olarak da Bodrum'un son on yılını konuşacağız. Muğla milletvekilleri, belediye başkanları, meslek odaları ve S T K temsilcileri ile ilgi duyan yurttaşların davetli olduğu toplantıda bir karar alınmasa da konuşmalar kayıt altına alınıp ortak payda raporu hazırlanmakta ve Türkiye Küçük Millet Meclisi web sitesinde yayınlanmaktadır. Bu toplantılarda amacımız farklı düşüncelerin konuşulabileceği bir platformda ülke ve bölge sorunlarına dikkat çekerek bölge milletvekilleriyle paylaşmak, ortak aklı öne çıkararak kamuoyu oluşturmaktır. Cuma günü yapacağımız toplantıya AK Parti Milletvekili Ali Boğa katılacağını teyit etmiştir. Bodrum'da faaliyet gösteren tüm S T K'ları, meslek odalarını, katılımcı, siyasi partileri ve yurttaşlarımızı gözlemci olarak bu toplantımıza katkı koymaya çağırıyoruz. Ön yargıların kapıda bırakılıp girilen Bodrum Küçük Millet Meclisi toplantılarının beşincisinde gelmeyen katılımcının yeri boş kalacaktır. Ülkesine ve yaşadığı kente karşı sorumluluğu olan tüm Bodrumlulara seslenmek istiyorum. Sen gelmezsen bir kişi eksik sayılırız, dedi.